Meclis açılışındaki fotoğraftan sonra hem siz çok eleştirildiniz, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakın medya tarafından, hem de Ali Babacan evet böyle işte bakıp bakıp elimiz kırılsaydı dediler.
Evet, doğru. Hmm.
Ee, evet şimdi sadece bu değil tabii, Cumhuriyet Gazetesi de yaptı bunu, diğer Cumhuriyet Halk Partisi destekleyen medya, muhalefeti destekleyen.
Evet, Sözcü'nün manşeti değil mi? Evet. Hmm.
Şimdi bu fotoğraf bence güzel bir fotoğraftı. Meclisin ilk günü açılmış. Ali Babacan orada, Sayın Davutoğlu orada, işte DEM Partililer orada. Bir, Cumhuriyet Halk Partisi'nin eleştirisini, bu medyanın tavrını merak ediyorum, yorumunuzu.
Hı hı.
İki, ondan sonra şu dendi. Ali Babacan her an AK Parti'ye dönebilir, teklifler var.
Sondan başlayayım, öyle bir teklif yok. Hemen o düzeltmeyi yapmamız lazım çünkü yanlış anlaşılmaya <laughs> müsait olabilir diye onu söyleyeyim.
Gel. Ge, peki gelse yarın Sayın Cumhurbaşkanı aradı. Sayın Babacan, eleştiriyorsunuz bu kadar. Biz de size itimat ediyorum. Buyurun tekrar gelin başlayalım ve bu işi düzeltin dedi.
iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra ben bundan bir set Sayın Cumhurbaşkanı'na gönderdim ve masasının üzerine kondu fasiküller halinde. Dedim ki burada akıl teri var, epey bir emeğimiz var, belki ufuk açar, belki istifade edersiniz diye. Bütün bakanlara gönderdim hükümet kurulduktan sonra. Bütün bakan yardımcılarına, bütün milletvekillerine. Dedim bizim hazırlığımız budur. Bizim bütün bu hazırlığımız ne var ne yoksa hepsi milletimize feda olsun. Bu ülke için yararlanın, istifade edin diye. Dolayısıyla bizim fikriyatımız, Türkiye için neler yapılması gerektiğiyle ilgili çalışmalarımız, her şey, her şey, her şey burada var. Yazılı ve takvime bağlanmış. Anayasa değişikliği anayasa, yasa değişikliği yasa maddeleri, uygulamaysa uygulama, hepsi var. Sağlık da var, eğitim de var, ekonomi de var, savunma var, her şey var. Onun için ben geçenlerde de söyledim. Gerçekten biz Türkiye'nin şu anda bu ülkeyi yönetmeye en hazır siyasi partisiyiz. Hem kadrosuyla hem hazırlıklarımızla. İddialı söylüyorum çünkü bu iş devlet yönetimi ise devlet yönetimiyle ilgili konularda tevazu gösteremeyiz.
Tek.
Çünkü bu millet meselesi, memleket meselesi.
Tamam.
Yani biz neyse doğruyu söylemek zorundayız. Ve diyorum ki eğer eğer diyorum varsa hazırlı olan koyun masaya Allah aşkına ya.
Davet ederse? Tamam, davet ederse gider misiniz?
Davet eğer ya bu sorunlarımız var. Bu sorunları nasıl çözeceğiz? Bu sorunları çözmeyle ilgili bize fikir verebilir misiniz? İstişare edebilir miyiz diye bir davet gelirse tabii ki görüşürüz. Niye görüşmeyelim ki?
Gel, ama gel yine hazinenin başına geç ya da maliye ekonominin başına geç.
O başka. Şimdi o başka. O, o başka. Şimdi bir ortaklık, bir ittifak, bir beraber yönetme modeli o ayrı bir konu yani. Onun için çok daha farklı şeyler konuşmak gerekir. Çok daha özlü konulara inmek gerekir. İlk sorunuza ben cevap vereyim. Herhangi bir konuyla ilgili, şu konuyla ilgili hazırlığınız var mı diye sorarlarsa biz masanın üzerine koymaya hazırız. Kaldı ki yaptık da örnek şu andaki mecliste kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu değil mi?
Evet.
Bakın Sayın Bahçeli, iktidar kanadı, ilk grup konuşmasında biraz bahsetti bu konulardan. Ben çıktım dedim ki ya bu çok önemli dedim. Zor iştir ama yüzde beş çözüm bile ihtimali olsa biz o yüzde beş ihtimali bile gideriz destekleriz dedim. Ve ilk günden itibaren tam destek veriyoruz. Durmadan fikir üretiyoruz. Masaya çözüm önerileri koyuyoruz. Hatırlayalım, o komisyonu dediler ki yüz kişi yapacağız. elli artı bir de karar verecek. Bir resmi komisyon olacak. Ben çıktım tam o günlerde dedim bu yanlış. Bu kırk elli kişiden fazla olmaması lazım. Nitelikli çoğunlukla karar alması lazım ve istişare bir komisyon olması lazım dedim. Tam da bizim önerilerimiz doğrultusunda oldu. Komisyona davet edilenlerin yüzde yetmişi bizim meclis başkanlığına bu kuruluşları davet edersek iyi olsun diye verdiğimiz Listeden isimler bakın yüzde yetmiş, biz yüz isim önerdiysek yetmiş bugüne kadar komisyona davet edildi ve dinleme yapıldı.
Evet.
Biz her konuda ama her konuda hazırlığımızı, fikriyatımızı, önerimizi herkesle paylaşırız.
Ama anladığım kadarıyla ama
Ortaya da koyduk bunu yani. Ama mesele şimdi topyekün ülkenin yönetilmesi ise o başka bir şey. Çünkü topyekün yönetim dediğimizde öncelikle bu devlet yönetim ilkeleri var ya, başta size saydım üç ilke: adalet, ehliyet, liyakat ve istişare. Öncelikle bu üç ilkede buluşmak gerekir. Arkasından yönetim sistemi bakın. Şu anda Türkiye'nin yönetim sistemi bütün yetkinin tek bir kişinin imzasına bağlanması doğru değil. Türkiye Cumhuriyeti çok büyük bir devlet. Türkiye büyük bir ülke. Avrupa'nın en büyük toprağı bizde. Avrupa'nın en büyük nüfusu bizde. Bu kadar büyük bir ülkenin tek bir merkezden ve bir kişinin kararıyla yönetilmesi diye bir şey yok. Yani mutlaka bu karar mekanizmasının değişmesi lazım. Kararın yukarıdan aşağıya delege edilmesi lazım. Kararın merkezden taşraya delege edilmesi lazım. Ve ehil ve dürüst kadroları kuracaksınız ve onlara delege edeceksiniz.
anladığım kadarıyla
Bakın ben Avrupa Birliği Bakanı oldum değil mi? Baş müzakereciydim. Avrupa Birliği Bakanıydım. Ben ne yaptım? otuz üç tane heyet kurdum hemen. En küçüğü kırk beş kişilik, en büyüğü yüz seksen kişilik otuz üç heyet. otuz üç heyet iki defa Brüksel'e gitti geldi. altmış altı tane Brüksel programı yaptık. Çok kısa bir süre içerisinde otuz üç faslın iki tur taramasını yaptık. on tane faslın açılış şartlarını yerine getirip fasılları açtık. Şimdi bu tamamen bir organizasyon meselesi. Ama ne yapacaksınız? Gerçekten iyi, düzgün ekipler olacak ve onlara delege edeceksiniz.
anladım.
Her şey bana bağlansın, her şey bana sorulsun. Ben imza atmadan hiçbir şey olmasın.
Ama şunu şu,
Koskoca ülkeyi kilitler. Mesela yönetim sistemini de Türkiye'de değiştirmek gerekiyor.
ya, ya evet.
Bakın bizim Muharrem Bey kişilerle derdimiz yok. Bakın benim Tayyip Bey'e ne bir kırgınlığım var, ne bir kızgınlığım var. Ben Tayyip Bey'in bu memleket sevgisinden de, Allah inancından da asla şüphe duymam. Ama bizim anlaşamadığımız nokta bu ülkenin nasıl yönetileceği. Benim ayrılma sebebim de bu. Ayrılmamla ilgili kök sebepler de orada duruyor. Onun için ne yapılacak? Bu büyük ülke, bu güzel ülke nasıl yönetilecek ki? Bir zamanlar olduğu gibi yeniden dünyanın bir başarı hikayesi olalım. Yeniden demokrasimizde, ekonomimizde, hukukumuzda, her şeyiyle yeniden bir ilham kaynağı ülke olalım yani.
Yani şartlarımızı bu bunları anlatırım, kabul edilirse dönerim gibi anlıyorum ben.
Ya bakın şartlar değil, dönme kelimesi de çok ileri bir kelime. Ama şunu da unutmayalım ki bakın biz apayrı dünyalar olmasına rağmen ne yaptık? iki bin yirmi üç seçimlerinde C H P ile aynı masaya oturduk değil mi?
Evet.
Bakın apayrı dünyalar ama masaya oturduk. Niye oturduk? Hatta ben o günlerde birkaç televizyon kanalında açıklama yaptım, bana da kızdı C H P'liler. Dedim ki biz o masaya dedim C H P'nin geçmişiyle beraber otursak, C H P geçmişini o masaya getirse on dakika sonra kalkarız o masadan dedim. Biz Türkiye'nin yarınlarını konuşmak üzere oturduk dedim. Ve onlar da ne dedi? Helalleşme dedi. Biz hata yaptık dediler. Helalleşmemiz gerekiyor dediler. Geniş kitlelere mağduriyete sebep verdik dediler. Yani şöyle bir baktığımızda o iki bin yedide bahsetti bakın e-muhtıra üç yüz altmış yedi kararı değil mi? AK Parti'nin kapatma davası. Baykal döneminin C H P'sini hatırlayalım. O böyleydi. Yani hem askeri vesayet bir tarafta hem yargı vesayeti bir yanda. Askeri vesayet ve yargı vesayeti beraber iktidarın AK Parti'nin üzerine geliyordu o dönemde.
Yani
Biz onları da yaşadık.
Sayın Kılıçdaroğlu dönemi biraz farklıydı diyorsunuz ya.
Dolayısıyla biraz farklıydı çünkü değişim iradesi vardı. Yani yanlış yaptık, gelin helalleşelim ve farklı kitlelerle, özellikle muhafazakar kitlelerle de barışalım ki Temel Bey, Temel Karamollaoğlu ta iki bin on sekizde biliyorsunuz Saadet Partisi olarak onlarla bir ittifak kurmuşlardı.
Evet.
Onlar zaten C H P ile bir ortaklık içindeydiler. Daha sonra bize teklif geldi. Ya gelin beraber çalışalım diye. Biz de dedik beraber çalışalım ama ne yapacağız? Geçmişte anlaşamayız. Peki yarınlarda ne yapacağız? Dolayısıyla bizim hiç kimseyle ilgili hiçbir dönemde kategorik bir tutumumuz olmaz.
Yani AK Parti ile de ittifak yapabiliriz diyorsunuz.
Yani C H P ile bile oturmuşuz biz, çalışmışız, her şeyi yapmışız. Dolayısıyla kategorik bir şeyimiz olmaz ama şu da yanlış anlaşılmasın. Yani ben bugün itibariyle, yani Tayyip Bey'de de AK Parti'nin yönetim kadrosunda da bir değişim iradesi görmüyorum. Yani ya galiba bazı şeyler eksik, bazı şeyler yanlış. Bunları düzeltmemiz gerekiyor diye bir irade görmüyorum. Tam tersine olanı savunma. Hatta kaç kere açıklaması var, başkanlık sistemini daha da tahkim edeceğiz diyor, değil mi? Kaç kere açıklaması var.
Siz başkanlık sisteminden
E şimdi başkanlık sistemini daha da tahkim edeceğiz deyince biz neyi nasıl görüşebiliriz ki yani?
hmm, siz bundan dönülmesi gerektiğini düşünüyorsunuz.
Halbuki biz mutlaka yetkinin paylaşıldığı, yetkinin yayıldığı, her zaman için hesap verebilirliğinin olduğu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin denetim fonksiyonunun da çalıştırılacağı, yani herkesin hesap vermeye hazır olacağı bir yönetim modelinden bahsediyoruz.
Evet. Şimdi
Bunlar konuşmadan yani hangi dönüş, hangi ortaklık?
sizin Tayyip Meclisin açılışında Tayyip Bey'le bu fotoğrafı vermeniz C H P medyası çok kızdı.
Yani? Ha, evet, oradan başladık bugün de konuyu.
Evet.
Evet, evet, doğru, doğru.
Artı yani bugünkü Özgür Özel fotoğrafıyla ya da C H P yönetimi diyelim en azından e, Sayın Özel'in şahsına indirgemeyelim ama C H P yönetimiyle Sayın Kılıçdaroğlu döneminin C H P yönetimi de biraz farklı galiba.
Biraz değil, çok farklı.
Bugün mesela C H P ile bugünkü C H P ile de bir aynı masaya oturur musunuz?
Çok farklı. Yok, öyle bir şey olmaz. Çünkü onlar ayrı bir dünyada şu anda. Üstelik onların başkalarıyla masaya oturma gibi bir şey de yok. Onlar ne diyorlar? Biz tabanda ittifak kuracağız diyorlar. Yani biz bütün partilerin tabanına talibiz ama partilerin kendileriyle bir işimiz olmaz diyorlar. Şu andaki tutumları o. Ha, ileride değişir mi bilmem. Artı Kemal Bey dönemindeki o değişim iradesi, o helalleşme. Yani evet yanlış yaptık, bundan sonra daha farklı olmalıyız İradesini de bugün itibariyle görmüyoruz. İleride seçim yaklaşınca ne yaparlar bilmem yani. Ama bizim zaten geçen sene Ekim'deki büyük kongremizde de açıkladığımız bir stratejimiz var. Biz dedik ki Türkiye iki kutuplu siyasete hapsolmamalıdır. Yani Türkiye siyah ve beyaz gibi iki seçeneğe mahkum olmamalıdır. Türkiye'nin renklerini ortaya koyabilecek, Türkiye'nin zenginliğini ortaya koyabilecek bir siyaset olmalıdır. İki kutuplu siyaset, siyaset sahnesini çoraklaştırır dedik. Dolayısıyla bizim şu andaki çalışmamız tamamen iktidar tarafında da, ana muhalefet tarafında da aradığını bulamayan ama Türkiye'nin yarınlar için kaygılı vatandaşlarımızı hedefleyen bir çalışma şu anda.
Ama anladığım kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nden çok AK Parti ile daha çok ortak noktanız vardır diye düşünüyorum.
Ya geçmiş itibariyle tabii ki AK Parti'nin kurucu değerleri hala geçerli akçedir. Ben AK Parti'nin kuruluş programının altına bugün gene imzamı atarım. Hiç sorun yok.
Evet.
Ama mesele o kuruluş değerlerinden, kuruluş ilkelerinden zaman içerisinde uzaklaşmadır. Sorun oradadır yani. Ve dediğim gibi ehliyet, liyakat konusunda uzaklaşma olmuştur. Adalet kavramı bakın. Adalet sadece yargı değil. Yani adalet deyince herkes yargıyı anlıyor bugünlerde. Değil. Adalet aynı zamanda sosyal adalet.
Evet.
Adalet aynı zamanda fırsat eşitliği. Yani çocukların eğitimde fırsat eşitliği. Gençlerin işe girerkenki fırsat eşitliği. Yani şu anda torpil kayırma olmadan gençlerin işe girmesi çok zor. Onun için gençlerin üçte biri, üç gençten biri ev genci oldu şu anda. Ve sanal kumar, sanal bahis aldı başını gitti bu memlekette ya. Yani bu AK Parti'nin son dört beş yılında oldu. Tek imzayla altı firmaya sanal bahis oynatma izni verdiler. Tek imzayla bir firmaya sanal kumar oynatma izni verdiler. Eğer cep telefonlarında bugün kumar oynanabiliyorsa, her cep telefonu bir kumarhane haline geldiyse bu tek imzayla şu andaki hükümetin verdiği izinle olmuştur bakın. Şimdi biz bunlarda nasıl anlaşacağız?
Çok çok kısa
Ya ben defalarca söyledim, bu yanlış dedim. Ya bu kadar genci kumara, bahise sevk ediyorsunuz.
Sayın Genel Başkan.
Mesela çetelerde, çete meselesi, gençler çeteleşiyor, uyuşturucu.
Evet.
Ya geçenlerde Etimesgut'taydım, bir kadıncağız geldi ya dedi, ana caddede satıyorlar dedi, torbalarda bu çocuklar dedi. İlkokul yaşındaki çocuklar dedi bunu satan da ilkokul çağında, alan da ilkokul çağında. Yazıktır, günahtır. Yani bunlar, bu niye biliyor musunuz?
Çok kısa kısa
Yönetim modelinin tek elde toplanması var ya, aslında hiçbir şeyin yönetilmemesi anlamına geliyor.
evet. Ya izin verirseniz çok kısa kısa birkaç sorum olacak eğer izin verirseniz.
Evet.
Ee, birisi mesela altılı masada yer aldığınıza pişman mısınız?
Altılı masada yer aldığımıza derken aslında C H P ile yani oturmaya diyorsunuz.
Evet.
Bakın bizim hiç kimseye kategorik karşıtlığımız da yok. Hiç kimsenin de kategorik yanında durmayız. Yani bizde şu yok. Ömür boyu beraberiz. Öyle bir şey yok. Doğrular var mı? İlkeler var mı? Doğrular varsa yanındayız. Yanlışlar varsa yokuz. Bakın o gün altılı masa dediniz. Altılı masada mesela ne yaptık? seksen dört maddelik bir anayasa değişiklik hazırladık değil mi?
Evet.
Her şeyle hazır. Bugün anayasa, an, mevcut anayasadaki değişiklik bu.
Değişmez sizde de değişmez madde var mı?
Yeni bir anayasa değil.
Anladım.
Yeni anayasa. Dolayısıyla anayasanın, mevcut anayasanın seksen dört maddesiyle ilgili değişiklikler. Bunu bütün sekreterliği biz yaptık, koordinasyonu biz yaptık ve yarın Anayasa Komisyonu'na verin, yasama sürecine başladık. O kadar hazır her şey.
Tamam. Peki.
Şimdi pişman mısınız derken biz bugün hazırladığımız anayasa değişiklik paketinin arkasındayız.
Evet.
Bu anayasa paketini hazırlamış olmaktan pişman değiliz. iki bin üç yüz maddelik politika metni hazırladık. Bizim şu DEVA'nın bu kalın ansiklopedinin kısmen buraya aktardık.
Evet. Özet.
Diğer partilerle mutabık kaldık ve bunu açıkladık. iki bin üç yüz madde. iki bin üç yüz maddenin her bir maddesinin arkasındayız. Bunları açıkladık diye de pişman değiliz. Çünkü bunlar Türkiye için yapılmış çalışmalardır. İyi çalışmalardır ama siyasi partiler değişiyor.
Evet.
Yani o günkü Cumhuriyet Halk Partisi farklı bir parti, bugünkü farklı bir parti, yönetim farklı.
Bugünkü fark.
O günkü diğer oturduğumuz partiler de kısmen değişti yani. Kimi belki çok değişmedi, kimi epey değişti. Ama değişmeyen ne biliyor musunuz? Değişmeyen bizim Türkiye sevdamız, değişmeyen bu ülke için dosdoğru çalışmaya devam etmemiz.
Evet.
Bu değişmedi. Bakın açık söylüyorum, ben olayım, arkadaşlarımız olsun. Bakın yüz milyarlarca dolar önümüzden geldi geçti Muharrem Bey ya. Bakın on üç yıl uzun bir süre. yüz milyarlarca dolar önümüzden geldi geçti ama hamdolsun boğazımızdan bir lokma haram geçmedi.
Evet.
Önemli olan bu.
Ee,
Değişmeyecek olan bunlardır. Ama onun haricinde biz bu ülkeyi seven, bu ülke için bizimle aynı idealleri paylaşabilen, menfaat şebekesi için değil, gerçekten bu millet için çalışmaya hazır kim varsa onunla çalışırız.
çalışırız. E,
Yani ben şunlarla kesin bir araya gelmeyiz, bunlarla kesin çalışmayız. Böyle bir şey yok.
evet.
Yani bu ülkeyi seven, bizimle aynı idealleri, aynı değerleri paylaşabilen herkes de bu ülke için çalışırız yani.
C H P'li Sayın İmamoğlu ve arkadaşlarına işte casusluk davası son olarak geldi.
Hı.
Ne, nasıl yorumladınız bunu?
Tabii iddianameyi daha tam incelemedik.
Hazır değil.
Tam da bütün detaylarıyla ortaya konmuş değil.
Evet.
Ya orada aslında bütün bu C H P olsun, İmamoğlu olsun, burada bizim genel bakışımız şu. Şimdi dosyaları tek tek bildiğimiz dosyalar var. Hiç bilmediğimiz dosyalar, belki daha hazırlanmakta olan dosyalar var. Bütün bu dosyaların esası bağımsız, tarafsız mahkemeler tarafından yürütülür. Yanlış olan varsa hesabını verir. Yok bir yanlış yoksa da beraat eder, mesele kapanır. Ama bu işin yönetiliş usulüne bizim itirazımız var. Bakın esası mahkemeler karar verir ama usulüne itirazımız var. Usuldeki de en önemli itirazımız bu tutuklu yargılanmanın çok geniş bir şekilde uygulanıyor olması. Yani tutukluluk başlı başına bir ceza olarak uygulanıyor şu anda.
Evet.
Dolayısıyla iddialar varsa bunlar bilinen insanlar, hemen kaçacak insanlar değil. Üstelik yani kaçacak olsalar belki kaçmalarını bile tercih edebilir bazıları.
Evet.
Yani gitsinler işte şöyle olsun böyle olsun diye. Bizim bu genel anlamda tutuklu yargılanmaya itirazımız var. Bir. İkincisi de bu yargı operasyonlarına baktığımızda bunların zamanlama olarak bir koordinasyon içinde de olduğunu, dolayısıyla bir siyasi operasyon görüntüsünde de olduğunu söylüyoruz ki bunu yanlış buluyoruz. Yani bugün mesela daha yeni, şu anda Akit T V'deyiz, Tele bir.
Anladım.
Tele bir'le ilgili biliyorsunuz genel yayın yönetmeni henüz gözaltında, bir tutukluk kararı bile yok. Ne olduğu bilinmeyen bir sebepten kayyum atanmış durumda. Şimdi atanan kayyum Tele birin arşivini bugün silmiş. YouTube'daki paylaşımların ki bütün arşivi orada kanalın, arşivdeki bütün videoları silmiş, yetmemiş YouTube kanalını da silmiş. Daha gözaltı devam ediyor. Bakın genel yayın yönetmeni sadece gözaltında. Tutuklu olup olmayacağı da belli değil. Sebebi de belli değil. Ya niye kayyum atadınız? O da belli değil. Bizim bunlara itirazımız var.
Evet.
Yani hukuk devletinde olmaması gereken şeyler. Çünkü biliyorsunuz masumiyet karinesi var. Ne demek? İspat edilmedikçe, aksi ispat edilmedikçe herkes masumdur.
Herkes masum.
Başka türlü hukuk devletinden bahsedemeyiz yani.
Ee, çok kısa kısa yani.
Deva geliyor.